Youtube'dan gelmiştik de biz, konuşmak için. Ee, sizinle konuşmuştuk ama... Girin. Bismillahirrahmanirrahim. Geçin. Ee, pardon. Ee, evi dolaşabilme imkanımız var mı? Geçin şöyle, dolaşın. Odaları gezebilir miyiz? Evet. Bakın arkadaşlar, e, odaları gezmemin amacı da şu. E, sadece hani evde kimsenin olmadığını göstermek amaçlı gezeceğim. Bu şöyle. Aras. Işıkları sana yazmış. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Geziniyorum, şöyle evet. ağrılar. Şurada lavabom var. Şöyle lavabo.

falan var. Girmeyiz. Aynen buraya Yanlış anlaşıldı. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları gezdik. E, alt kata da girebilir miyiz? Biraz bekleyin ya. Niye? Biraz... gelin böyle. Ha, tamam. Tamam geçelim. Geç Asun önden. şimdilik evet arkadaşlar ışığı falan yanımıza almıştık çünkü bahçede ışık falan yoktu yani yanlış anlaşılmasın ee, bu kamerayı nereye koyabiliriz abi? ne Şurası. yok orada durmaz şu tabureyi versene Yasin mı? E. tabureyi alabiliriz değil mi sıkıntı yok tabureyi bismillahirrahmanirrahim Nereye koyacağım bunu? Şöyle mi koyayım? Aynen, şöyle koy. Direkt... Şöyle yerleştirelim abi. bir dakika. Sarsılmaz değil mi öyle? Yok yok, sarsılmaz. Şöyle... Birazcık çekil bakayım. Değil mi? Yok yok, görmezler görmezler. Biz sizi sansürleyeceğiz, gönlünüz rahat olsun. Ee, öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam. Şöyle hafif yapalım. Evet, biz sizle sosyal medya üzerinden konuşmuştuk. Işıkları örtmedi, bana sıkıntı olur mu? Işıkları açık bıraktı ama... Işık sevmezler. Short. Kim sevmez? Siz orayı karıştırmayın, siz Tamam, yansın. Örte gelsin. İyisiniz, değil mi? İyiyim. Şimdi biz sosyal medya üstünden sizinle konuşmuştuk. Birkaç arkadaş sizinle konuşmamızı önermişti bize. Biz de onun için geldik. Tamam. Ee, şimdi söylenenler gerçeklik payı var mı? Biz bunları için, bunları öğrenmek için gelmiştik ama. Şimdi bu, is, bu e, sizin bir cinle evli olduğunuzu söylüyorlar. Bu doğru mu? Kim dedi? biz isim veremiyoruz burada. Sadece söylenenlerin gerçeklik payı var mı yok mu biz bunun için geldik sadece. Kimse inanmıyor. Neye inanmıyor? Kimse inanmıyor. Ben evliyim. Tamam biz zaten varlıklarına inanıyoruz. Bunun bizim buna karşı bir şeyimiz yok. Hani biz cinlerin varlıklarına her zaman inanıyoruz. Biz kendi yaşadıklarımızla belli. Video kayıt aldığına da alıyoruz. Bazı gördüğümüz şeyleri. Şimdi, e, siz diyorsunuz ki, ben evliyim diyorsunuz. Bir dakika, şurada görüntü gitti gibi kamerada. Heh. Siz diyorsunuz ki, şimdi ben evliyim diyorsunuz. Görmeyecek değil mi? Yok yok, görmez. <laughs> Rahat olabilirsiniz. Şimdi siz, ben evliyim diyorsunuz. Peki, yaşınızı öğrenebilir miyiz? 40. 40 yani. Var, yok. Peki çok sıkıntılar yaşadınız mı? Yaşadım. İnanmıyorlar bana. Bu köyde bana inanmıyorlar. Hiç kimse inanmıyor. <laughs> Neden inanmıyor? Beni deli sanıyorlar. Birazdan görürsünüz. Yani birazdan neyi göreceğiz? Anladım. Siz bana inanacaksınız. Ben bu evde şahit olacaksınız birçok şeye. Anladım. Ee, peki ismini öğrenebilir miyiz? Evli olduğunuz kişinin. -"Neden?" -"İstemiyorlar. Yakaza, bilir misiniz yakaza?" -"Evet." -"Bilir misiniz?" -"Evet." -"Burku uyanıklık hali." -"Evet." -"O ara işte, o ara evlendik." -"Her şey o zaman oldu yani." -"Her şey o zaman oldu." -"Peki hatırlıyor musunuz nasıl olduğunu?" -"Beni aldılar, götürdüler, düğün yaptılar bana." davullu sınırlı hayatımda ben öyle bir şey görmedim. Siz diyorsunuz ki şimdi biz ben onların alin e, geçtim diyorsunuz ki ben bunlarla geçtim geçtim kimse inanmıyor bana geçtim diyorum ya. Hepsi uykuyla ve yani yakaz evet. aleminde oldu her şey. Evet. Anladım. Biz yakaz alemini de inanıyoruz. Yani böyle bir inançsızlığımız yok. Çok şükür. Biz cinlerin varlığına falan her zaman inanan insanlarız. Yani Müslümanız sonuçta. Elhamdülillah. Ee, şimdi siz diyorsunuz ki biz evlendik. Peki çocuğunuz var mı? Var. Çok güzel bir çocuğum var. Kız mı Şu erkek an. mi? Kız. Kız kaç yaşında? <laughs> İki üç. Hmm. Şu an burada mı peki? Burada sisliyor. Nerede? Bizi izliyor. izliyor. Nerede izliyor? Hocam da izliyor sizi. Bana yemek yapıyor. Yemek mi yapıyor? Evet. Benim şey... yemek saatim geliyor? Allah Allah. Yemek yemek mi? saatim geliyor. Bak abi, abi. Bak. İki tane saat var. Bir dakika. Kamerayı şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şu saat benim yemek saatim. Şu ee, şu an saat normal bir saatte de değiliz. Şöyle göstereyim size. Yemek saatim geldi. Hı? Beni bekliyorlar. Ben yemek yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Diğer saatte bu şekilde nedense. İki saatte yan yana. Yemek Bak yiyeceğim şöyle. ben. Şöyle dışarıyı da göstereyim arkadaşlar. Bakın normalde gece yani. Evet. Siz ee, bir şey soracağım size. Sizin yani yemek saatleriniz normalde bu mu? Evet. Yani siz 4 senedir, 5 senedir mi bu şekilde yemek yiyorsunuz? Evet. Diyorsunuz? O ne zaman isterse, ben yemeğimi yerim. He. Saat verir bana şu saatte, ben o saatte yerim. Hep yani... saati gözetlerim. Hep bakarım saate. Saatim geliyor mu, gelmiyor mu? Bu saat sürekli değişiyor mu yoksa hep böyle mi? Değişiyor. Ben görüyorum değiştiğini. Yani saatimizin doğru gözüküyor. Saat ben çalışmıyor. Görüyorum. -"Birazdan saatim gelecek. Gideceğim, yemeğimi yiyeceğim." -"Anladım." <laughs> -"Siz ne istiyorsunuz?" -"Biz sadece e, sizin yaşadıklarınızı öğrenmek biz... için." -"Aynen. Biz, biz, biz hiçbir şey istemiyoruz. Ne çay istiyoruz, ne yemek istiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz." -"Biz sadece... E, anlatılanlar doğru mu? Bunun üzerine gel." -"Ama Bir biraz acele bunu... edin! Kıskanıyorlar!" -"Kim kıskanıyor?" -"İstemiyorlar!" Niye? -"Neden?" -"Kıskanıyorlar!" yanlış bir şey yap yapmıyoruz ki. Kıskanıyorlar. Ben de gelirdim. Vallahi çok gelirdim ya. Kıskandılar. Yemeği hazır. Geldi mi var? Allah Allah. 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 <laughs> <Yemeği hazırladılar>. <gülüyor> <gülüyor> hazır!" oturma daha. Ye Ben yemek yiyeceğim. Abi, en azından bir şey Hocam beni abi. bekliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bizi biraz rahat bırakın. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bunlar da inanmayacak bize. Bunlar da inanmıyorlar bize artık. Abi ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Işık ışık nerede? Işık nerede? Işık nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Ne Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim tak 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 ya. arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika tutamadım kamerayı. Kamerayı tutamadım. Bir dakika bakın arkadaşlar. Bize yemin saat aynı şekilde duruyor. Diğer saat de aynı şekilde duruyor. Ve zaten e, köylüler de demişti ki aklı rahatsızlığı falan yerinde değil. Evet hareketleri öyle ama gerçekten biz varlığına inandık. Yani yanında varlığı olduğuna inandık ve Bakın şu fotoğrafı mı? Şu fotoğrafı göstermeyelim ama. Neyse hani. Abi ben çok çok Ben ben çok korktum şu an. Abi, bir verdim. evde şu an önümüzden gitti. Nereye gittiğini de anlamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kapıyı da öptü. Bakın arkadaşlar kapı da açık. Dış kapı da açık. Evet. Ve bu eve bakıp hemen çıkacağım. Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah tövbe. Madem ben bir Arkadaşlar şimdi ben buraya gireceğim. Burada ben ilk geldiğimde odayı gezdikleri gezdiğimiz zaman e, buradaki şu aynayı almak istiyorum. Rütel mi yapacaksın abi? Hayır daha farklı bir şey yapacağım. Sırtı sağlıyorsun burada. Görmek istiyorum. Alayım mı? Al. Al evet. Arkadaşlar e, yanlış anlamayın. Aynayı almamın sebebi şu. Tekrar geri bırakacağım aynayı. E, görüntü göstermeye çalışacağım. Şu an görüntü göstermeye çalışacağım. Bakalım inşallah olursa. Ve buradan ses gelmişti az önce de. Şöyle girelim buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Versene yansın şu. Tam görüntü alalım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer feneri de yaksana bakın. Arkadaşlar burada tabak kırılmış kırıntısı mı ne? Size gelmişti. Aynı anda burada tabak kırılmış. Abi benim fenerin gücü ne? <laughs> Bak şimdi burayı açıyorum. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Girelim abi bu saatten sonra. Nereye gitti kadın Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Burada iç çamaşırlar var. Onları çekmek istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Köyde sadece sokak lambaları yanıyor. Başka hiçbir yerden ışık öyle yok. görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece sokak lambaları yanıyor, ışık yanmıyor köyde. Devam tamam edelim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın tekrar buraya bakıyorum arkadaşlar kimseye kimsenin anladığını görün diye tekrar buraya bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar geliyorum buraya. Şimdi buraya bakacağım. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Aa, burada da varmış ya. Yani. Aynen, burada da ayna varmış bak. Benim direkt kafam lavabodaki aynaya gitmiş. Gel, devam edelim. Aldık bir kere aynayı. Bu ne ki? Ne ne? Bu. Bakayım bir. Bak bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Kur'an bu. Aynen. Abi Kur'an-ı Kerim. Aynen. Kadında ne işi var abi bunun? Bilmiyorum ki. 4-5 sene bir şey dedi. Ama 4-5 sene önce almış olsa bilmiyorum yalnız. Kafam şu an çok karıştı. Bu çok da şey görüyorsunuz arkadaşlar. Elektrikler de yanmıyor. Her türlü deneyebiliriz yani. Evet. Bakın nedir bir türlü yanmıyor. Şimdi gelelim buraya abi. Buraya bakıyoruz. Evet arkadaşlar buralar da boş. Şurası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dolaplara bakalım mı? Yok yok. Eşyaları karıştırmaya gerek var mı? Yok. Tamam sen bilirsin. Ya yanlış olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar biz şimdi ilk buraya girdiğimizde ee, hatırlarsanız biz burada odaları dolanırken Yasin'e yani hani evin boş olduğunu göstermek için odalara dolanırken bize dedi ki biz hani ben sorduğumda aşağıya da inebilir miyiz diye hani burası aşağı iniyor bize iyi in, hayır dedi orayı ne yapacaksınız dedi gelin dedi o dedi yani neden inmemizi istemedi onun için ben de merak ediyorum şu an ve bu aynıydı onun için aldım bu aynayla da aşağıda bakayım bir şeyler deneyeceğim. Eğer olursa. Arkadaşlar zaten herkes biliyor Yasin. Aynalar bunların kapalarıdır. Hmm. Yani, Ama biraz e, da tehlikeli değil mi abi? Ya aşağıda verilmemin amacı şu. Yani şimdi bu ev, ev tek katlı. E bunun alt katını ne? Bildiğin bu Yani böyle yerlerde denersek bir şeyler yakalayabiliriz. Yani pis olan yerlerde genelde gözüktükleri için. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Şimdi aşağıya ayrı ayrı dinleyelim Yasin gel. Tamam. Abi tamam yani. önden insene sen. Değil Değil mi? Mi? Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten hemen santim arkamdayım ya. Rahat ol. Ve merdivenler gerçekten çok küçük ve dar. Şöyle göstereyim bu bir dar arkadaşlar. Gerçekten dar burası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim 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 Nereye girelim? Abi bu böyle ya? Arkadaşlara bakın Gerçekten şuraya girmek istiyorum Fakat ayaklarıma bakın Çorap var En fazla buraya kadar gelebiliyorum Yani ben de girmek istiyorum Fare ölmüş Aynen burada fare dönmüş Görüyorsunuz ne abi böyle bir ölüm çektim. o kafasını oymuşlar bildiğim gibi. Bir dakika, bir dakika ışık kaydı. Şuraya gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gelin. Orası dışarısı herhalde. Orası, şurası dışarısı arkadaşlar. Buradan, şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Sen yapma abi, Gir Evet arkadaşlar şu an bu odaya da geldik ve hani aslında diğer tarafta yapacaktım ben diğer tarafta yapamadım neden yapamadım şunu söyleyeyim arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim diğer tarafta yapamamın sebebi şu ee, diğer tarafta e, şey giyemiyorum ee, siz söyleyin terlik veya ayakkabı giyemediğim için ben de buraya girdim burada baktım halı gibi bir şey var. Burada baktım halı gibi bir şey olduğu için rahatça burada yapabilirim diyorum evet. ve sözü Yasin'e bırakıyorum. Şöyle kapıyı göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tamam. Şimdi Yasin. Ne yapacağım abi be? Şimdi ilk ışığı al. Bu ışığı al. Şunu Bunu ver bana. Bu zaten yanmıyor abi. Aynen. Olsun sen yine de ver bana. Bismillah diyeli. Duydun mu sesi merdivenden ses geldi. Fark ettin mi? Şimdi kaldır. Evet. İyi mi Şu şekil. Tamam. İyi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika Ses duydun mu? Duydum abi. Abi ses var. Sakin ol Yasin kıpırdım. Abi ses geliyor. Sakin ol. Oğuz bin Ayman şeytanı gibi bir Abi Oğlum kadın arkandaydı. görmedin mi lan? Ha? Hayır abi şey Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim Yasin. Ben <laughs> Sakin olacağım Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim Çık Yasin çık buradan çık ver işi, Ver işi bana ver işi bana Ver ışı. Bismillahirrahmanirrahim Oğlum burada terlik yoktu lan Terlik gelmiş buraya Şaka mı abi bu Yemin ederim Burada terlik yoktu Üzgünüm ya satancı bismillahirrahmanirrahim Çık <cin stereotype> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Allahumme salli ala Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çık, çek, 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 çık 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 kapat. Aç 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 çabuk aç çabuk aç çabuk çabuk aç lan. Çabuk aç lan çabuk aç çabuk Yasin Allah aşkına çabuk aç çabuk. Bismillahirrahmanirrahim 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 Sür Sür çabuk sür Abi. Evet arkadaşlar. evde neler yaşadığımızı gördünüz. Neler yaşadığımızı gördünüz arkadaşlar evin içinde. Gerçekten de söylenenler doğruymuş. Evet arkadaşlar son olarak buradan Paranormal ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Bize destekte bulundukları için biz de arkadaşlar bu verdikleri destekleri boş çıkarmayalım. Videoda e, paranormal bir kanalının linkini bırakıyorum hemen aşağıya. Oradan abone olmak isteyen arkadaşlar abone olabilir. Biz de desteğine karşılık vermiş oluruz ve böylece her iki kanalda bu etkileşimden faydalanmış olur arkadaşlar. E, abone olan arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay. we